2020'deki en etkili sürdürülebilirlik aksiyonumuzun Solar Impulse Vakfı ile global ölçekte başlattığımız Solar Impulse verimlilik çözümü olduğunu söyleyebilirim. Bu program, dünyanın sürdürülebilir geleceği için çevresel etkileri azaltmayı kendine ilke edinmiş inovatif proje ve ürünleri sertifikalandırarak onları dünya pazarlarına açmayı hedefliyor. Bu çözümler arasında Türkiye'den de başarılı örnekler olmasını önemsiyor ve destekliyoruz. 2021 yılında müşterilerimizin sürdürülebilirlik yolculuklarında danışman olarak daha etkin rol oynamak istiyoruz. Bu amaçla sürdürülebilirlik projelerini modellemeyi, problem teşhis etme ve çözmeyi sağlayan ürün ve yazılımlarımızla donattığımız inovasyon merkezimizi 2021 yılında müşterilerimizin uzaktan erişimine açacağız. Böylelikle Schneider Electric'in tüm dünyada uyguladığı en iyi sürdürülebilirlik çözümlerini deneyimleyerek enerji ve kaynak kullanımlarını en verimli şekilde yönetebilecekler.